Burası mı? Ah, pardon, özür dilerim, affedersin.
Evet. <laughs>
Ay bir bakayım.
Ama
Ay çok uzamış. Bakayım bir bakayım ya, bir bakayım ya. Hadi gir, tamam. Aferin.
<laughs> siz neler yapıyorsun öyle?
Bak yala, şurada bir şey var, yala.
Ay.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Derinle kanalına.
Hepiniz hoş geldiniz.
Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle biraz keyifsiz gözüküyor olabilirim çünkü <laughs> baya baya bir hastayım. Şimdi acilden geldim, iğne yaptırdım.
Aa!
Yani soğuk algınlığı, boğazım ağrıyor, bütün vücudum ağrıyor. İlaçlarımı kullanıyorum. Şimdi ağrılarım geçmediği için bir iğne yaptırdım, geldim. Ama sizler için de video çekmeyi ne yapmıyorum, ihmal etmiyorum. Bugün bizim Sis'in neyi var arkadaşlar?
Açısı var.
Evet, evcil hayvanımız Sis'in bugün kuduz aşısı ve iç dış parazit aşısı var. Sis'i nereye götürüyoruz sizlerle birlikte? Veto'ya götürüyoruz.
Veto.
Evet, <laughs> Veto'ya gidiyoruz Sis'le birlikte. Hadi bizimle birlikte gelelim mi? <laughs> Bizimle birlikte gelmek istiyorsanız, Sis'in aşıları yapılırken Sis'i görmek istiyorsanız önce ne yapıyoruz? Videoyu durdurup kanalımıza abone olup like atıp yorum yapmayı unutmuyoruz. Sonra orada ufak bir alarm işareti var değil mi? Orada bildirimleri de açmayı unutmazsak çok çok sevinirim. Hadi şimdi veterinerde görüşelim. Gidelim mi Sis'e de? Hadi bay bay. Arkadaşlar Sis gitmek istemiyor galiba, vazgeçti. Bakar mısınız? Anladı galiba gideceğini. Tırnaklarını da kestireceğiz Sis'in.
Çok uzadı.
Evet, tırnakları çok uzadı.
Arkadaşlar az önce
Manikür yaptı. Aa! Çizdi. Aa! <laughs> Arkadaşlar bu yani kedi değil bence. <laughs> Çok vahşi bir şey oldu ama bakar mısınız? Hiç kıyamıyorum. Aşkım, hiç kıyamıyorum. Evet, biraz belki canı acıyacak olabilir ama bu onun iyiliği için. Bakın bakın. Bakın nasıl bana saldırmak için hazırlanıyor. Şimdi ben onun tırnaklarına bir manikür yaptırayım. Sonra aşısını alsın, kendine gelsin, bir güzelleşsin. Değil mi aşkım? Güzelleşecek misin aşkım? Hadi gidelim mi?
evet.
İkna oldu galiba. Hadi Derin kapatalım da gidelim. Kapat annesi.
Oha. <laughs> Düşüyordu.
Annesi de kapatamadı arkadaşlar. Ne beceriksiz bir anne bu böyle. <laughs> Arkadaşlar çok fena. Bakın ne yapıyor? Siz neler yapıyorsun kızım?
<laughs>
Aa! Siz çok tehlikeli olmaya başladı.
Aşkım.
Hadi gidiyoruz, itiraz yok. Gidiyoruz hadi.
Ay çok ağırmış anam.
<laughs> Evet, Derin Hanım ve Sis Hanım.
Aha.
Sizi şöyle alalım mı?
Siz beni yolda tırmıkladı.
<laughs>
Siz beni yolda tırmıkladı.
Ne yaptı?
Böyle yapacağım. Miau.
Bakın size Derin'in kombinini de göstereyim. Dur, Sis'i aşıya götürüyorum kombini. <laughs> Hadi gidelim mi siz?
<laughs>
Gel bakalım.
Arkadaşlar mesela bazen siz böyle yapıyor. Aşı olurken miyavlamıyor. Aşı olduktan sonra miau miau miau.
<laughs> Bugün biraz halsizlik yapabilir. Belki biraz iştah kapanabilir.
Bakın.
Arkadaşlar şu tavşanlara bakın. Ne kadar güzeller. Alalım mı Derin eve? Sis bunları yer. Yersin değil mi kızım? <laughs>
Bence tavşan alsın diyenler yoruma yazsın.
Evet, tavşan alalım mı arkadaşlar? Alın derseniz sizin için alacağım.
Bakın arkadaşlar.
Şunun tatlılığına bakın.
Arkadaşlar şimdi
Evet, hadi şimdi girelim.
kediyi gösterelim.
Bakın size bunu göstereyim. Bu da Pisinaz ismi. Pisinaz merhaba. Merhaba tatlım. Nasılsın? Gel. Ay tamam. Hadi gidelim. Siz çıkalım mı artık anneciğim? Yok, çıkarmıyorum. Çıkacak mısın?
Zamanı verelim diye konuştuk.
Çıkmak istiyor musun? Kapatalım mı? Bak kapattım, hadi seni buradan çıkarmayacağım.
Hadi sen aç. Ne haber?
<laughs>
Meraklı. Meraklı. Küçük oyuncu musun sen? Hı? Ta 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 ta.
Siz aşkım nereye geldin sen?
Burası mı? Aa, pardon, özür dilerim.
Evet. <laughs> Çok sinirli, çok.
Affedersin. Affedersin. O benim küçük kuşum. Mama kabı nasıl bizim çocuğun? Plastik mi?
Yok. Siz kilosuna bakacağız şimdi.
Bırak derim.
Kaç kilo olmuş bakalım bizim kızımız? Siz 2,5.
Zayıf uzunsun sen.
Evet, uzun. Siz yemeyecek misin mama?
İnat.
<laughs> Evet, yemiyor.
Çok inatsın.
Hiçbir geldiğimizde bir defa yedi galiba.
Çok inatsın. Şunu tutabilir miyim?
<laughs>
Şunu bir tutabilir miyim? Tırnaklarım çok uzamış. Bakayım. Eyvah, çok uzamış. Bakayım. Ay bir bakayım.
Ama ben sana ne dedim evde, seni maniküre götüreceğiz dedik.
Ay çok uzamış. Bakayım bir bakayım ya, bir bakayım ya.
<laughs>
Ay bir bakayım. Bir bakayım, bir bakayım. Affedersin.
Siz çok ayıp ama. Neden böyle şeyler yapıyorsun? Siz.
Solak mısın sen? Soldaki tırnakların daha iyi. Ha?
<laughs> Hemen giriyor.
Solla mı tırmalama yapıyorsun hep?
<laughs> İki eliyle de yapıyor.
Ha?
İki patisiyle de. Ne oldu?
Allah Allah. Başka?
Aşkım? Aha. Aa.
Başka?
<laughs> Çok ayıp ama.
Ne nazlısın be?
Bir saniye ben onu
<laughs> Yapma sen de öyle Derin.
Atlamaya kalktı.
Sakin ol çocuğum.
<laughs> Gel gir tamam. Hadi gir tamam. Aferin.
<laughs> Siz neler yapıyorsun öyle?
Ne oldu?
Neler yapıyorsun? Çok ayıp değil mi ama? Böyle mi konuştuk biz seninle evde? Ne konuştuk?
Bitti zaten.
Şişman oje de süreyim mi aşkım?
Oh, hadi koş. Koş bakalım. Koş koş. Koş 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 koş. Bu yakacak birazcık. Bundan yemek istemez misin ya?
Bu iç dış parazit değil mi?
Hı. Allah döktük. Hadi orada yala. Yala. Yalayacaksın. Evet.
Tüy dökülmesi de başladı hocam.
Hadi.
Derin kaldı dışarıda.
Ya anne bir kamerada göstersene ya. Ay tövbe yarabbim ya Resulallah.
<laughs> Hayır hayır. Hayır hayır. Bak yala, şurada bir şey var, yala.
Ay.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Tamam bitti anneciğim, bitti.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Tamam, tamam, tamam. Affedersin, tamam.
<laughs>
Küçük sırta gidemezsin. Dur, bak şurada bir şey var. Bak şurada bir şey var. Dur yalayalım.
Aa siz.
İlk defa böyle yapıyor bu arada.
Bak bak burada burada.
Evet.
Ama
Derin yapma.
Tırnakları çünkü.
Senden dolayı oldu Derin zaten böyle.
bulaştı ağzına.
Affedersin. Al. Al bir tane. Al tamam, sakinleş tamam. Hadi bakalım. Artık çıkmak yok buradan. Kapatıyorum ben burayı. Ben seni ısırırım.
Benim elim acaba sizle aynı mı?
<laughs> Bak neler yapıyor.
Ya seni ısırırım ya seni. Ha?
Anne benim sevdiğim köpeğe benzemiyor mu?
Evet anneciğim.
Kızıyor. Kızıyor bir de.
Evet arkadaşlar, biz şimdi Sis'in aşılarını yaptırdık. Sadece iç dış parazit aşısını yaptırdık. Kuduz aşısını sonra yaptıracağız.
Bak bunlardan var var.
Sonra onları sonra alalım derim. Bakar mısın şuradaki eşyalara?
Kıyafet alalım.
Kıyafet mi alalım? Sis, buraya bırakacağım Sis'i. Bırakıp gideceğim seni burada. Çok yaramazsın. Çok ayıp ettin. Bakar mısınız şuradaki kıyafetlere arkadaşlar? Çok güzeller. Ya bu ne? <laughs> Çok güzeller. Derin alalım mı bir tane?
Alalım bunu alalım anne.
Bak Barbie'li çok güzel değil mi?
Aa bu daha küçük.
Onu mu alalım?
Ha, bu daha küçük.
Bedenli mi bakalım? Evet tamam. Bunu alalım mı arkadaşlar?
Anne, arkadaşlar bakın.
Ne dersin? Öp beni yazıyor. <laughs> Ama o biraz kalın. Bu ince ya, bence bunu alalım.
3 aylık. Bence de.
Bunu alıp Sis'e giydirelim bir gün, tamam mı?
Tamam.
Sonra arkadaşlara da video çekelim. Olur mu Derin?
Alır.
Tamam arkadaşlar, biz Sis için bu kıyafeti alıyoruz. Size şöyle göstereyim. Hadi bunu ödeyelim şimdi biz. Merhaba. Nasılsın? Gözlerin çok güzel.
Teşekkür ederim.
Evet, çok güzel gözlerin var senin.
Sevebilir miyim seni? Kekir gibi duruyor ama.
Bilmem. Sevdirmek isterse sevebilirsin Derin.
Tatlı aşkım.
Çok güzelsin sen.
Burnu çok tatlı.
Evet, pamuk gibi, bakar mısınız arkadaşlar? Ay ne kadar tatlısın. Hadi Derin gidelim mi artık?
Görüşürüz.
Evet. Evet arkadaşlar, biz şimdi...
Arkadaşlar bakın.
Evet. Siz biraz değil, baya baya bir yaramazlık yaptı arkadaşlar. Tavşanlarımız da hala burada arkadaşlar. Yorumlarda sizden cevap bekliyorum. Eğer Güler abla gidin o tavşanlardan birini alın derseniz. Alır mıyım? <laughs> Ben düşündüm.
Bir şey
Her zaman istiyorsun.
Evet ya, siz çok yaramaz arkadaşlar. Siz almayın yazın bence. <laughs> Çünkü siz gerçekten yaramaz.
arkadaşlar bir şey.
Şimdi veteriner hanımla da konuştuk biz. Siz biraz hareketli olacak bu dönemde. Çünkü ergenliğe girmiş. Benim minik ergenim, bakar mısınız? Eve gidelim mi aşkım?
Arkadaşlar bu arada o tavşan satan pet shop'ta kaplumbağa da var yavru.
Evet. Hadi annesinin yanına binsin şimdi siz de. Şu mamasını bana ver.
Bana döndü.
Hadi. Şimdi önce arkadaşlara veda edelim mi? Tamam. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsak çok seviniriz.
<laughs> Ve bildirimleri açmayı da unutmazsanız aşırı sevinirim.
Evet, söyledim ben. Evet. O zaman ne yapalım? Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.